Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir badem oyasının yapımını anlatacağım. Modelime kullanacağım ipler açık pembe, yeşil ve gri. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin yapımına geçiyorum. Ara kısma 3 zincir çekerek 5 yuva yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya geçiş yaptım. 6. yuvam oldu. Tekrar 3 zincir. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 7 oldu. 3 zincir dibindeki yuvaya. 8 oldu. Tekrar 3 zincir dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde toplamda 3 zincir çekerek 9 yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar 9 zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. 3. zincirli yuvama giriş yapıyorum. Sık iğne yaparak yuvamı bu şekilde tamamladım. Tekrar bir zincir çekerek ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak giriş yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. 3 kez içinden geçirdim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve trabzanımın ara kısmından girerek bir sık iğne ile tamamlıyorum. Üzerine bir yuva oluşturdum. Tekrar iki kez üzerine aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. 4 kez içinden geçirdim. Tekrar 4 zincir ve trabzanımın ara kısmından bir sık iğne yaparak tamamladım. 3 kez üzerine doladım. Yuvama giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra 2, 2, 2. Bu şekilde trabzanımı tamamladım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve trabzanımın ara kısmından girerek tamamlıyorum. Üzerine 4 kez aldım. Tekrar yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2, 2. Bu şekilde trabzanımı tamamladım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve trabzanımın ara kısmından girerek sık iğne yapıp tekrar milimin üzerine 5 kez alıyorum. Aynı yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2, 2. Bu şekilde tamamladım. Tekrar 4 zincir çekiyorum ve son yuvamı oluşturuyorum. Trabzanımın arasından geçerek bir sık iğne yaptım. Toplamda 5 yuva yapmış oldum. Tekrar 9 zincir çekerek yaprağımı tamamlayacağım.
Aynı yuvaya sık iğne yaparak yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Modelimin yaprağı bu şekilde oldu. Tekrar 11 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. İlk zincirli yuvamı oluşturdum. Dibine aynı şekilde 11 zincir çekerek toplamda 5 yuva oluşturacağım. Aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci yuvam oluştu. Tekrar 11 zincir. Üçüncü yuvamı oluşturdum aynı şekilde. Tekrar 11 zincir. Dördüncü yuvam oluştu. Son olarak bir yuva daha yapacağım. Beşinci yuvamı da aynı şekilde oluşturdum arkadaşlar. Alt kısmına bir zincir çekerek alt yuvaya geçiş yapıyorum. Sık iğne ile tamamladım. Bu şekilde tekrar 3 zincir çekerek dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. 3 zincir diğer yuvaya geçiş yaptım. 3 zincir dibindeki yuvaya. Tekrar 3 zincir diğer yuvaya geçiş yaptım. Modelimin ara kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Oldukça kolay bir model ve de güzel. Fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Altı yeşili bitti. Bu şekilde oldu. Üzerindeki bademin yapımına geçiyorum. Pembe ipimi aldım ve model bezimin tersini çevirdim. İlk yuvamın içine girerek sık iğne ile başlıyorum. İlk yuvamın üzerine sık iğne yaptım. Tekrar zincirle devam ediyorum.
Toplamda 11 zincir çektim ve bu şekilde sonuncu yuvamın içine girerek aynı şekilde sık iğne yaptım. Tekrar 9 zincir çektim. Sık iğnemin üzerine içine girerek bir sık iğne yapıyorum. Yuvamı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Yuvamın içine girmedim. Üzerindeki sık iğneyi içine batarak yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Alt kısmındaki yeşil yuvamın içine girerek ilk yuvamı tamamladım. Tekrar 4 zincir. Diğer dibindeki yuvamın içine girerek tamamladım. Tekrar 4 zincir. Diğer yeşil yuvamın içine girdi. 3 yuva oldu. Tekrar 4 zincir ve sonuncu yuvama giriş yaparak sonuncu yuvamı da bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tekrar zincirle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 zincir çektim. Tersini çevirdim. 10 oldu. Tekrar son yuvamın içine girerek bir sık iğne ile devam ettim. 9 zincir çekiyorum. Modelimin ön kısmını çevirdim. Şu alt kısmında bulunan sık iğnenin içine batarak devam ediyorum. Kenarda bir zincirli yuva oluşturacağım arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çektim. Dibindeki yuvamın içine batarak devam ediyorum. İlk yuvamı yaptım. 4 zincir. Diğer alt kısmındaki yuvaya geçiş yaptım. 2 yuva oldu. Tekrar 4 zincir ve son yuvamın içine giriş yaptım. 3 yuva oluşturdum üzerinde. Zincirle devam ediyorum. 8 zincir çektim. Son yuvamın içine girerek sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 9 zincir.
Tersini çevirdim. Ön kısmını alt kısmındaki sık iğnenin içine batarak yuvamı bu şekilde yaptım. Kenar kısmında tekrar 4 zincir çekiyorum. Alt kısmındaki yuvaya sık iğne yaparak bu şekilde devam ettim. İlk yuvamı oluşturdum. Tekrar 4 zincir. Aynı şekilde dibine bir yuva daha yaptım. 2 yuva oldu. Tekrar zincirle devam ediyorum. 6 zincir çektim. İkinci yuvama giriş yapıyorum. Tekrar 9 zincir. Ön kısmını çevirdim. Kenar kısmında yapmış olduğum yuvanın içine batarak bir sık iğne yapıyorum. Kenardaki yuvamı oluşturdum. Tekrar 4 zincir. Ve alt kısmından giriş yaparak eksiltme işlemini uygulayarak sonuncu yuvamı da yaptım arkadaşlar. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tersini çevirdim. Yapmış olduğum son yuvanın içine girerek bir sık iğne yaptım. Tekrar 9 zincir. Ön kısmını çevirdim. Yuvamın içine giriş yapıyorum. İlk zincirli yuvamı oluşturdum tepe kısmında. Tekrar 9 zincir. Aynı yuvaya giriş yaptım. İkinci zincirli yuvam oluştu. Bir yuva daha yapacağım. 9 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya. Toplamda 9 zincir çekerek tepede 3 zincirli yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir alt kısmındaki yuvaya giriş yapıyorum kenar kısmında. Ve 9 zincir. Tekrar aynı yuvaya giriş yaptım. Kenar kısmında bu şekilde zincirli yuvalar oluşturup alt kısma doğru iniyorum. Tekrar bir zincir çektim. Bir alt kısmındaki yuvaya giriş yaptım. 9 zincir. Aynı yuvaya giriş yaptım. Tekrar bir zincir. Bir alt kısmındaki yuvaya giriş yapıyorum. 9 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
Fazla ipimi yaktım. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.